Tevazu örnekleri. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözleri de onun tevazunu göstermektedir. Beni Yunus İbni Metta'dan daha üstün tutmayınız. Bu konuda Yunus Aleyhisselam'la ilgili diğer rivayetler de şöyledir. Ben bir kimse Yunus bin Metta'dan daha üstündür demiyorum. Bir kulun ben Yunus bin Metta'dan daha hayırlıyım demesi de uygun değildir. Peygamberleri birbirinden üstün tutmayınız. Benim Musa peygamberden daha üstün olduğumu da söylemeyiniz. Bu rivayetin tamamı şöyledir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre bir defasında bir Müslümanla bir Yahudi kavga ettiler. Müslüman, Muhammed'i alemlere üstün tutan Allah'a yemin ederim ki deyince, Yahudi de ben de Musa'yı alemlere üstün tutan Allah'a yemin ederim ki dedi. Bunun üzerine Müslüman elini kaldırıp Yahudinin suratına bir tokat attı. Yahudi doğruca Resul-i Ekrem Efendimiz'e gitti. Tartıştıkları o Müslüman ile aralarında olup biteni anlattı. Bunun üzerine Peygamberler Sultanı sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim Musa peygamberden daha üstün olduğumu söylemeyiniz. Kıyamet gününde bütün insanlar ölecek. Kabrinden ilk kalkan ben olacağım. Bir de bakacağım ki Musa arşın bir tarafına yapışmış. Acaba Musa ölenler arasındaydı da benden önce mi ayıldı, yoksa Allah Teala'nın istisna edip öldürmediklerinden biri miydi diye bilmiyorum. Allah Allah. Tabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu noktada hep ashabını ölçülü olmaya, farklı şekillerde e, peygamberler arasında bir ayrım yapmamaya teşvik etmiş oluyor. Ölen bir canlının diriltilmesinden Hazreti İbrahim şüphe edecek olsaydı, bu konuda şüphe etmeye biz ondan daha haklı olurduk. Şayet zindanda Yusuf peygamberin kaldığı gibi uzun zaman kalsaydım, onu zindandan çıkarmaya gelen adamın davetini hemen kabul edip oradan çıkardım. Hadisin tamamı da yine şöyle. Ölen bir canlının diriltilmesinden Hazreti İbrahim şüphe edecek olsaydı, bu konuda şüphe etmeye biz ondan daha haklı olurduk. Hani İbrahim Allah Teala'ya Rabbim ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster dediği zaman Allah Teala ona ey İbrahim yoksa buna inanmıyor musun diye sormuş. O da elbette inanıyorum. Ama ölüleri nasıl dirilttiğini görerek gönlüm iyice yatışsın istiyorum demişti.
Bakara suresinin iki yüz altmışıncı ayetinde belirtildiği üzere Cenab-ı Hak onun bu arzusunu da yerine getirmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ifadesiyle şunu demiş. İbrahim Aleyhisselam'ın Allah Teala'nın kudretinden şüphelenmesi elbette mümkün değil. Eğer onun bu konuda şüphe ettiği düşünülürse bizim ondan daha çok şüphe etmemiz gerekir. O kesinlikle böyle bir şüpheye düşmemiştir. Ben de asla şüphelenmedim. Yusuf suresinde anlatıldığı üzere Yusuf Aleyhisselam bir iftira yüzünden zindana atılmış. Yedi sene yattıktan sonra tabir ettiği rüya üzerine Mısır kralı onu zindandan çıkarmak istemiş. Fakat o bu teklifi kabul etmeyip o kadınların ellerini neden kestiğinin soruşturulmasını istemiş. Böylece işin gerçeği ortaya çıktıktan, kendisinin suçsuz olduğu anlaşıldıktan sonra ancak zindandan çıkacağını belirtmişti. Kralın araştırmasından sonra onun suçsuz olduğu anlaşılmış, o da zindandan çıkmayı kabul etmişti. Peygamber Efendimiz bu hadiste Yusuf Aleyhisselam gibi yedi sene zindanda yattıktan sonra benden dışarı çıkmam istense hiç durmaz hemen çıkardım, öyle soruşturma falan istemezdim buyurmuştur. Peygamber Efendimiz kendisine ey yaratılmışların en hayırlısı diye hitap eden birine o İbrahim Aleyhisselam'dır buyurmuştur.